Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Türkiye'de tarım, tarıma etki eden faktörler. Tarım, sınırları belirli bir arazi parçası üzerinde insanların ekip, biçme faaliyetleri ve bunlardan ürün elde etme faaliyetlerine biz tarım ismini vermekteyiz. Türkiye'de tarımı etkileyen faktörler beşeri ve doğal faktörler olmak üzere kendi içerisinde iki gruba ayrılmaktadır. Türkiye'de tarımı etkileyen faktörlerin başında iklim, yer şekilleri, su kaynakları gibi faktörler gelmektedir. Bunun yanı sıra beşeri faktörler içerisinde bakmış olduğumuz zaman sermaye yetersizliği, makineleşme, teknolojik imkanlar gibi faktörler de Türkiye tarımını etkileyen faktörlerin başında gelir. Türkiye'de genel itibariyle yer şekillerinin engebeli olması tarım faaliyetlerini sınırlandırmıştır. Bunun en güzel örneklerini Doğu Anadolu, Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde görmekteyiz. Doğu Anadolu bölgesinde yer şekillerinin engebeli olması, Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde dağların denize paralel uzanması ve bu alanlarda tarım arazilerinin parçalı ve küçük olması. Özellikle tarım arazilerinin parçalı ve küçük olduğu alanlar Karadeniz bölgesinde daha yaygın olarak bulunmaktadır. Bu, Türkiye'de tarımı sınırlandıran faktörlerin başında gelmektedir. Doğu Anadolu bölgesinde yükseltinin fazla olması sıcaklık değerlerinin düşmesine neden olmuş. Sıcaklık değerlerinin düşmesiyle birlikte de bitkilerin olgunlaşma süresi daha uzun sürmekte. Bu da belirli ürünlerin bu bölgede yetiştirilmesini kısıtlamaktadır. Özellikle bu alanda endüstri bitkileri gibi, sebze ve meyveler gibi ürünler fazlaca ekilememe özelliği göstermektedir. Bunlar daha çok kıyı bölgelerde yoğunlaşma özelliği göstermiştir. Özellikle Akdeniz kıyıları gibi, Çukurova gibi, Antalya çevresi gibi, Ege kıyıları ve aynı zamanda Karadeniz kıyılarında belirli alanlarda endüstri bitkileri üretiminin daha fazla olduğunu görmekteyiz. Akdeniz, Ege gibi yerlerde yaz mevsim süresinin uzun olması birçok ürünün bu bölgede yetiştirilmesine imkan sağlamıştır. İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu ve yine Akdeniz, Ege gibi yerlerde yazların sıcak ve kurak geçmesi tahıl tarımının bu alanlarda daha fazla yapılmasına etki etmiştir. Karadeniz bölgesinde ise yağış rejiminin düzenli olması fındık gibi, çay gibi, mısır gibi ürünlerin fazlaca yetiştirilmesine neden olmuştur. Normalde mısırın doğal yetişme alanı Karadeniz'dir. Ancak son yıllarda özellikle Çukurova bölgesinde, Akdeniz çevresinde yağ sanayisinde kullanılması ve aynı zamanda ikinci ürün olarak ekilmesi ve sulama imkanlarının geliştirilmesiyle birlikte en fazla Akdeniz bölgesinde yetiştirilmeye başlandığını görmekteyiz. Türkiye'de tarımı sınırlandıran faktörler veya tarımı etkileyen faktörlerin başında da bir diğer faktör sermayedir. Özellikle Türkiye'de makinelaşmanın son zamanlarda daha fazla artmaya başlaması, önceden tarımın tamamen insan ve hayvan gücüne dayalı olması, Tarımsal üretim miktarının az olmasına neden olmuştur. Türkiye ile Hollanda'nın tarım özellikleri bakımından karşılaştırmış olduğumuz zaman Hollanda'da hemen hemen tamamına yakın ülkede intensif tarım metotları uygulanmakta. Türkiye'de ise ekstansif tarım metotlarının daha fazla uygulandığını görmekteyiz. Hollanda'nın yıllık altmış milyar dolara yakın tarım ürünlerinden getirisi vardır. Türkiye'yi Hollanda ile bu şekilde karşılaştırmış olduğumuz zaman Türkiye'nin bu konuda çok zayıf kaldığını görmekteyiz. Yani Türkiye'nin özellikle sulama imkanlarıyla, intensif tarım metotlarıyla daha fazla gelişmesi gerektiği görülmektedir. Yer şekillerinin engebeli olmuş olduğu belirli yerlerde yine Türkiye'de hayvancılık faaliyetlerinin gelişme gösterdiğini görmekteyiz. Halkın çünkü başka bir alanı kalmadığından dolayı mecburen hayvancılığa yönelmişlerdir. Özellikle Erzurum, Kars Platosu ve Doğu Karadeniz gibi yerlerde büyükbaş mera hayvancılığı, Akdeniz'de, Toroslar'da ve Ege'deki belirli dağlarda kıl keçisi yetiştiriciliği gibi hayvancılık faaliyetleri, İç Anadolu ve Güneydoğu'da yer şekillerinin sahip olmuş olduğu yerlerde de koyun yetiştiriciliği yaygın olarak yapılmaktadır. Bunlar bu bölgede halkın ekonomik kaynağı olarak görülmektedir. Geçim kaynakları olarak görülmektedir. Buğday, arpa gibi e, ve aynı zamanda şeker pancarı gibi ürünlerin daha fazla yetiştirildiğini görmekteyiz. Pamuk özellikle sulamanın yaygınlaştırılmasıyla birlikte daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilmeye başlandığını görmekteyiz. Önceden daha çok Ege ve Akdeniz kıyılarında yetiştirilen pamuk, GAP projesinin devreye girmesiyle, sulama imkanlarının gelişmesiyle birlikte Güneydoğu'da daha fazla yetiştirilir hale gelmiştir. Özellikle kıyı kesimlerde de turunçgil tarımı gibi, zeytin, incir üretimi gibi faaliyetler kıyı kesimlerde daha fazla yapılmaktadır. Çünkü bunlar genelde kış ılıklığı isteyen ürünlerdir. Seracılık faaliyetlerinde genel itibariyle Akdeniz ve Ege bölgelerinde daha yaygın olarak yapıldığını görmekteyiz. Çünkü burada da özellikle Akdeniz ve Ege kıyılarında kış sıcaklık ortalamalarının yüksek olması bu bölgede seracılık faaliyetlerinin daha fazla olmasına neden olmuş, daha fazla gelir getirmiş ve aynı zamanda da bu bölgelerdeki sera faaliyetlerinin üretim maliyetlerini düşürmesine etki etmiştir. İfade etmiş olduğumuz gibi sulama Türkiye'deki en büyük problemlerin başında gelmektedir. Türkiye'de sulanamayan belirli alanlar nadasa bırakılmaktadır. Yani toprak bir yıl ekilmekte, bir yıl boş bırakılmaktadır. Eğer Türkiye'de sulama imkanları geliştirilir ise nadas alanları azalma eğilimi gösterecektir. Sulamanın geliştirilmiş olduğu en belirgin yerlerin başında GAP projesi Güneydoğu Anadolu gelmektedir. Bu bölgede sulamanın geliştirilmesiyle birlikte pamuk üretim alanları genişlemiş. Buna karşılık özellikle tahıl gibi, mercimek gibi ürünlerin ekim alanlarının daralma eğilimi içerisinde olduğuna görmekteyiz.
İç Anadolu bölgesinde de G O P projesi, Konya Ovası sulama projesi mevcuttur. Bu da Göksu Irmağı'nın sularını Konya Ovası'na taşıma eğilimi göstermektedir. Eğer bu da tamamlanmış olursa Türkiye'de büyük bir sulama probleminin çözüleceği görülmektedir. Türkiye'de özellikle tahıl üretimi gibi ürünler yıldan yıla dalgalanmalar göstermektedir. Yani yağışın iyi olmuş olduğu yıllarda bu ürünlerde üretim fazla olurken yağışın az olmuş olduğu yıllarda üretim azalması yaşanmaktadır. Bunun önüne geçebilmek amacıyla da Türkiye'nin daha çok intensif tarım metotlarını uygulaması gerekmekte ve aynı zamanda sulama imkanlarını geliştirmesi gerekmektedir. Bu imkanlar gelişir ise yıldan yıla ürünlerde yıldan yıla dalgalanmalar azalma eğilimi gösterecektir. Türkiye'deki sulama sistemlerinde en fazla kullanılan sulama kanalları ile yapılan alanlarda sulama, bir de damlama sulama ismini vermiş olduğumuz sulama sistemleri kullanılmaktadır. Özellikle bu kanalları daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde Çukurova, Konya Ovası çevresi, Antalya çevresinde yaygın olarak görmekteyiz. İntansif tarım metotlarında veya gelişmiş ülkelerde şu an en fazla damla sulama demiş olduğumuz veya damlama sulama ismini vermiş olduğumuz tarım metodu kullanılmaktadır. Hem bunda suyun buharlaşması engellenmekte hem de bitki devamlı su ihtiyacını burada karşılamakta, su kaybı da az olmaktadır. Sulama kanallarında da suyun buharlaşması fazla olduğundan dolayı burada çok fazla tercih edilmemektedir. Özellikle Güneydoğu gibi sıcaklık ve buharlaşmanın fazla olmuş olduğu bir bölgede su kaybı fazla yaşandığı için e, göletlerden ve barajlardan gelen sular bu alanda fazla buharlaşmaya uğradığı için çok fazla tercih edilmemektedir. Bir de yağmurlama sistemi ismini vermiş olduğum sistemler mevcuttur. Özellikle İç Anadolu gibi, Ege gibi, yine Akdeniz gibi yerlerde yağmurlama sistemi pancar tarımında, pamuk tarımında yaygın olarak kullanılan metotların başında gelmektedir. Türkiye'de sulama yaygınlaşırsa nadas alanları azalma eğilimi gösterecektir. Özellikle İç Anadolu, Güneydoğu gibi yerlerde nadas alanları azalacaktır. Birden fazla ürün alma imkanı artacaktır. Endüstri ürünlerinin üretim miktarı artma eğilimi gösterecektir. Ürünlerde yıldan yıla dalgalanma azalacaktır. Ürünlerde yıldan yıla dalgalanma olmadığından dolayı da halkın gelir seviyesi artma eğilimi gösterecektir. Bunun sonucunda da köyden kente göç azalacaktır. Halk daha çok gelir kazanacağından dolayı, daha çok gelir olacağından dolayı kentlere göç etme ihtimalinde bulunuyor. Yani köylere göç etmek istemeyecektir. Tarımın milli gelir içindeki payının artmasına neden olacaktır. Türkiye'de sulamaya en az ihtiyaç duyulan bölge Karadeniz bölgesi. Türkiye'de sulamaya en çok ihtiyaç duyulan bölgede İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi olmaktadır. En çok Güneydoğu bölgesinde sulamaya ihtiyaç vardır.
Normalde Güneydoğu'nun yağış miktarı İç Anadolu bölgesinden daha fazladır. İç Anadolu bölgesi üç yüz dört yüz milimetre yıllık yağış alırken Güneydoğu Anadolu bölgesi beş yüz altı yüz milimetre yağış almaktadır. Ancak sulamaya duyulan ihtiyaç Güneydoğu Anadolu bölgesinde daha fazla olmaktadır. Çünkü Güneydoğu'da buharlaşma ve kuraklık İç Anadolu'ya göre daha fazla olmaktadır. Ülkemizde makineleşmeye bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de makineleşme ile birlikte ürünlerin hasat süresi ve bunların toprağın ekime hazır hale getirilmesi kısalacaktır. Üretimde üretim miktarlarında artış meydana gelecektir. Hasat sırasında ürün kaybı daha az olma özelliği gösterecektir ve nadas alanları azalma eğilimi gösterecektir. Bunlar makineleşmenin olumlu yanlarıdır. Bir de olumsuz yanı vardır. Makineleşme ile birlikte elli kişinin yapmış olduğu işi bir makine yapacağından dolayı bu defa köyden kente göçler başlayacaktır. Makineleşmenin Türkiye'de ikinci olumsuz özelliklerinden birisi de Türkiye'de tarla ve araziler küçük olduğundan dolayı makine girmeyecek kadar küçük araziler bulunmaktadır. Bu da bir olumsuz yöndür. Özellikle Doğu Anadolu gibi, Karadeniz gibi yerlerde, yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde tarım arazilerine makineler giremeyeceğinden dolayı bu, aralar, bu araziler çok küçük ve parçalı olduğu için bu da olumsuz bir etki etmektedir. Ancak yine de makinelaşmanın en fazla olduğu yerler İç Anadolu, yine Güneydoğu, Çukurova ve Ege gibi yerlerde, Ergene Ovası gibi yerlerde makineleşmenin son yıllarda devlet desteğiyle birlikte daha çok arttığını görmekteyiz ve bunun sonucu olarak da, da üretim miktarlarının artmış olduğunu görmekteyiz. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde makine kullanımı sınırlı olmasında ana faktör olarak yer şekillerinin engebeli olması etkili olmuştur. Bu alanlarda ifade etmiş olduğumuz gibi yer şekilleri engebeli olduğundan dolayı makine girimi sınırlıdır. Bu da genelde bu alanlarda yapılan tarım faaliyetlerinin insan emeğine dayalı hale gelmesine neden olmuştur. Bu da tabii ki insan emeğine dayalı olduğundan dolayı ürün süresi, yani ürünün hasat süresi uzamakta ve e, insanlar tabii hep el emeğiyle yapmış olduklarından dolayı da çok fazla bir gelir getirisi de olmamakta. Bu da halkı mecburi olarak köyden kente göç etmelerine neden olmaktadır. Yukarıdaki haritada gösterilen iki numaralı alanda tarım ürünleri en erken olgunlaşırken beş numaralı alanda ise en geç olgunlaşır. Buna etki eden temel faktöre bakmış olduğumuz zaman ise iki numaralı alanda Çukurova yer almakta. Çukurova Türkiye'nin en güneyinde yer alan yerlerin başında geldiğinden dolayı sıcaklık ortalamaları yüksek olduğu için en erken burada olgunlaşır. beş numaralı yer Erzurum-Kars bölümünü ifade etmekte. Erzurum-Kars bölümü de Türkiye'nin en yüksek yeri olduğundan dolayı burada da sıcaklık ortalamaları düşük olduğundan dolayı ürünler en geç hasat edilmektedir.
Türkiye'de arazinin kullanım durumuna incelemiş olduğumuz zaman tarla arazilerinin Türkiye'de yüzde yirmi iki nokta yetmiş sekizlik bir alan kapladığını görmekteyiz. Orman ve koruluk alanların yüzde yirmi yedilik bir alan kapladığını, sebze ve çiçek bahçelerinin yüzde sıfır nokta seksen sekiz, nadas alanlarının beş nokta altmış oran kapladığını görmekteyiz. Yani sulama yaygınlaştırılır ise nadas alanlarını azalacaktır. Nadas alanları azalınca Türkiye'de endüstri bitkilerinin üretim alanı, aynı zamanda tahılların ekim alanları gibi alanların daha çok artma özelliği göstereceğini görmekteyiz. Daimi çayır ve otlak arazileri yüzde yirmi bir, tarıma elverişli olduğu halde kullanılan arazi yüzde iki, tarıma elverişli arazilerinde yüzde on dörtlük bir oran kapladığını görmekteyiz. Bu da Türkiye arazilerinin kullanım durumunu göstermektedir. Türkiye'de makinalaşma arttığı sürece veya sulama arttığı sürece bu nadas alanları azalacak, çayır ve otlak alanlarında azalacağı öngörülmektedir. Tarım metotlarını incelemiş olduğumuz zaman tarım metotlarını kendi içerisinde beş ayrı grupta toplamaktayız. İntansif tarım metotları, ekstansif tarım metodu, tar- nadas tarım metodu, plantasyon, seracılık ve münavele tarım metotları gibi metotlar olmak üzere bunları beş altı grupta toplamaktayız. İntansif tarım metodu genel itibariyle tarım topraklarının az olmuş olduğu ülkelerde, nüfusun fazla olduğu yerlerde tarımda yüksek verim elde etmek amacıyla kullanılan tarım metodudur. Tarımdaki sulama, gübreleme, ilaçlama, makineleşme gibi bütün teknolojik imkanlar kullanılmış olur. Japonya gibi, İsrail gibi, Almanya gibi, Hollanda gibi ülkeler bu metodu kullanmakta ve çok fazla ürün elde etmektedirler. Örneğin Hollanda tarım toprakları çok azalmasına rağmen dünyada sera sebzesi üretiminde birinci sırada yer almaktadır. Konya kadar ülkenin yüz ölçümü vardır ama bütün dünyaya tarım ürünleri ihraç edebilecek kadar kapasiteye sahip hale gelmişlerdir. Bu yüksek verim elde etme metoduna biz intansif tarım metodu ismini vermekteyiz. İntansif tarım metodu ismi verilir veya bunun diğer bir ismi ifadesiyle de yoğun tarım metodu olarak adlandırmaktayız. Türkiye'de bu tarım metodu Akdeniz'de Çukurova gibi, Antalya gibi, kıyı Ege ovalarında ve Marmara'da, Güney Marmara, Ergene Ovası gibi yerlerde kullanılmaktadır. Dünyada da söylemiş olduğumuz gibi Hollanda, Belçika, İsrail, Almanya gibi ülkelerde bu metot kullanılır. Hatta Japonya'da dedik ki sera alanlarında su içerisinde tarım ürünleri üretilmektedir. Bu üretim şekline de hidrofonik yöntem ismi verilmektedir. Bitkinin topraktan alacağı mineral miktarı suya verilerek bu şekilde sera alanlarında su içerisinde tarım metodu uygulanmakta ve buna da hidrofonik yöntem ismi verilmektedir.
İkinci metoda bakmış olduğumuz zaman tarım topraklarının geniş olduğu ülkelerde uygulanan tarım metodudur. Bu tarım metodunda biz ekstansif tarım metodu ismini vermekteyiz. Ekstansif. Bunun diğer bir ismi de kaba tarım metodu olarak adlandırılmaktadır. Kaba insan ve hayvan gücüne dayalı tarım metodu olarak da söyleyebiliriz. A B D gibi, Kanada gibi, Türkiye gibi, Hindistan gibi ülkelerde bu tarım metodu uygulanmaktadır. Hindistan'ın tarım toprakları çok geniş olmasına rağmen geleneksel tarım metodlarıyla üretim yapmış olduğundan dolayı çok fazla verim elde edememekte. Hatta belirli zamanlarda ülke nüfusunun ihtiyacını karşılayacak ürünler üretilemediğinden dolayı dışarıdan tarım ürünleri almaya dahi bu ülke gitmektedir. Türkiye'de de İç Anadolu, Güneydoğu gibi bölgelerde bu tarım metodu yaygın olarak kullanılmaktadır. Üçüncü tarım metodu Nadas tarım metodu olarak adlandırmaktayız. Nadas tarım metodunun diğer bir ismi kuru tarım metodu. Yağışın yetersiz olmuş olduğu iklim bölgelerinde toprağın bir yıl ekilip bir yıl boş bırakılması olayına biz Nadas ismini vermekteyiz. Eğer sulama yaygınlaşırsa Nadas tarım metodu terk edilir. Yani tarım toprakları her yıl ekilebilir hale gelecektir. Bu da bir ülkede iklimin tamamen doğal şartlara, tarımın doğal şartlara bağlı olduğunun bir göstergesidir. Türkiye'de nadas alanlarının en çok olmuş olduğu bölge İç Anadolu, Doğu Anadolu. Türkiye'de nadas alanlarının en az olmuş olduğu bölge Karadeniz bölgesi olmaktadır. Çünkü Karadeniz Türkiye'de yağış rejiminin en düzenli olduğu bölgedir. Bunların dışında dedik uygulanan diğer tarım metotlarına bakmış olduğumuz zaman münavebeli, dönüşümlü tarım metodu olarak adlandırmaktayız. Buna bir yıl köklü, bir yıl köksüz ürün olarak adlandırılmakta. Yani her iki yıl arka arkaya şeker pancarı bir tarlaya ekilmemekte. Onun yerine bir şeker pancarı, bir buğday ekilmekte. Yani bir köklü bir de köksüz bitki ekilmekte. Şeker pancarının köklerinin çürümesi beklenmekte, yani toprağa karışması beklenmekte. Aynı yıl içerisinde aynı tarlaya şeker pancarı ekilirse verim düşüklüğü yaşanmaktadır. Diğer bir tarım metodu plantasyon, geniş alanlarda tek tür ürün elde etme metodu olarak biz bunu adlandırmaktayız. otuz veya elli bin dönümlük arazilerde sadece çay plantasyonu gibi, sadece muz üretimi gibi bu üretim şekline de plantasyon ismini vermekteyiz. Burada görmüş olduğumuz gibi Costa Rica'daki muz plantasyonları çok geniş alanlarda, Kenya'daki çay plantasyonu çok geniş alanlarda, yani geniş alanlarda tek tür ürün elde etme metodu olarak adlandırılır.
Diğer tarım metodumuz da seracılık. Kış sıcaklık ortalamalarının yüksek olduğu yerlerde naylon örtüler ve cam seralar altında yapılan tarım yetiştirme metoduna, tarım ürünü yetiştirme metoduna seracılık ismi verilmektedir. Türkiye'de bu faaliyetin en yaygın olduğu bölge Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesinde de özellikle Antalya çevresinde bu daha yaygın olarak yapılmaktadır. Çünkü zaten Antalya bölümü, Adana bölümü yağış miktarı daha fazladır. Seracılık faaliyetleri daha gelişmiştir. Turizm faaliyetleri de daha gelişmiş olduğunu görmekteyiz. Yani Antalya bölümünde seracılık faaliyetlerinin daha yaygın olarak yapıldığını görmekteyiz.